Arkadaşlar ben Ali. Bugün Squid Game paketi açıyoruz. Burada 5 sas oyunumuz var. Hatta durun size şöyle göstereyim. Burada da Daxi seriyi var, kartları. Burada Gargona şekeri var. Burada oyuncu 230'un numarası var. Zaten adı da burada yazıyor. Şimdi kesiyorum. Bu arada arkadaşlar ben bunu keserken siz de like ve abone olun. Buradaki paketi şimdi atacağım. Soru işareti var. Biraz büyük bir şey verdi. Koyalım. Burada da gördüğünüz gibi Datçı tatları var. Ben deneyeceğim pek iyi olmadığım için. Arkadaşlar yapabilen yorumlara yazsın, nasıl zor bir şey. Neyse olmuyor. Koyalım. Şimdi sıradaki paketimizi açalım. Arkadaşlar burada da dona şekeri var. Şimdi bunu sıkartmaya çalışacağım.
Arkadaşlar bu arada istediğiniz video fikirlerinizi yazabilirsiniz. Sizin yorumlarınız benim için çok önemli. Arkadaşlar çıkartmayı basaydım. Biz her şeyi kağıttan yaptığımız için şimdi sıradaki şeyi geçelim. Ben arkadaşlar sonra açarken abone ve like atmayanlar lütfen atın. Bakın arkadaşlar burada Squid Game yazan bir squishy var. Arkadaşlar sıradaki pakete geçiyoruz şimdi. Bunun içinde ne vardır? Arkadaşlar burada tası vurma oyunu var. Ben şimdi ay katıldım. Çok sert bir. Ah. Arkadaşlar bunu da yapamadım gene.
Güzel olmuş bence. Şimdi sıradaki paketi atıyorum. Burada da parlayan mavi renginde bir tane paket var. Burada bir karakter var arkadaşlar. Burada da şey okuyorum. Kıyafet, ev, ayakkabı. Ben şimdi kıyafetini giydiriyorum. Zaten numarasından da anlamışsınızdır. Arkadaşlar ben ayakkabılarını tatıyorum ama siz de istediğiniz yorumu yazabilirsiniz bu arada. Karakterler nasıl olmuş arkadaşlar? Paket güzel mi olmuş? Şimdi çatı atacağız. Makas ayarı. Şimdi kesiyorum.
Tut kamera. Arkadaşlar yüzü böyle gülümsüyor. Şimdi çatı açacağız. Şu an karakterimiz oluştu. Bir tane daha paketimiz var. Şimdi açıyorum. Beş hasta pek iyi değilim ama yapacağım. Arkadaşlar yaptım. Arkadaşlar bu arada fan kanalı açmak istiyorum. Yapsın ve benim için yapmak istiyorum. Tüm videolarına like atacağım yapanlara. Bye bye.